Başkanım, tez elden bu düzenin değişmesi lazım. Erken seçim olması lazım.
Siz değiştireceksiniz.
Böyle ben yetmiş iki yaşındayım. Ben böyle hayatımda böyle şey görmedim ya. İnsanın deliresi geliyor ya. Pazara geliyor insan aklı
Doğru söylüyorsun.
Ama o Türkiye'nin sıkıntıları var.
şaşıyor ya. Ya ya illa ki ya mutlaka ya.
Uğraşıyoruz erken seçim olsun diye.
Olacak inşallah.
Tayyip Bey gelip dolaşıyor mu buralara hiç?
Ya nerede gelecek ya?
Mümkünatı yok. Bunlar
Gelse aynısını söylersin ona, değil
Nerede gelip
bunlar internet üzeri, internet üzeri alışveriş yapanlar.
mi?
Bunlar gelip de pazarın içindeki esnafın, vatandaşın ne şartlarla çocuk okuttuğu, ne vat... Adam domates on beş lira diyorsun, insanlar bir saat sıra bekliyor evine iki kilo domates almak için.
yirmi sene sonra geldiğimiz noktaya bak ya.
Aynen.
yirmi sene, yirmi üç sene sonra geldiğin noktaya bak ya. Ya böyle bir düzen var mı? Böyle bir şey var mı ya? Ya Allah var, Allah'tan korkun ya. Yazıklar olsun.
Başkanım görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hayırlı işler diliyoruz.
Sıkıntı yok.
Hayırlı işler.
Görüşmek üzere.
Merhaba anneciğim.
Oy başkanım, oy vallahi bizi bir zulümden kurtarın, kurtarın.
Gelmiyor. Ne? Sağ ol.
Vallahi biz öldük. Televizyon izlemekten yorulduk. Yani televizyonları kırmak isterik artık. Ama sadece sizi izlemek isterik. Çok yorulduk.
Eyvallah.
Sen de çok yoruldun. Sen de çok yoruldun. Yani. Hem de nasıl sana çok üzülüyoruz. Sesim bitti kendim.
Üzülmeyin, üzülmeyin. İyiyim ben.
Yok çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum yavrum.
<laughs>
Vallahi bak. Ha bu çocuk bile diyor ki Özgür Özel. Evet hadi başkanımız.
Ha.
Aa, vallahi bak. Oh. İnşallah bizi kurtaracaksınız.
Hep beraber siz kurtaracaksınız hepimizi.
İnşallah. Yok biz
Vatandaş öyle olmuş ki hani çocuklarını pazara getiremiyor. Hani çocukları bir kilo muz ister, bir kilo üzüm ister diye korkudan getiremiyor.
Korkudan.
Yani ekonomik harbiden çok kötü bir durum.
Gerçekten.
Sizden başka da bir umudumuz yok başkanım.
Hep beraber halledeceğiz inşallah.
Yani inşallah hani sizden başka harbiden yani bir umudumuz
Zaten biz şimdi kalabalıkla geziyoruz etrafımızda. Şöyle bir baktım mı pazar bomboş.
yok başkanım.
Kimse yok.
Millet çel çocuğunu getiremiyor. Siz akşamüstü gelin burada ağlama sesi duyarsınız. Üzüm isteyen, muz isteyen, armut isteyen çocuklar var. Parası olmadığından, para olmadığından zaten ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Anlatabildim mi başkanım? Yani millet olarak zor bir durumdayız. Biz pazarcı olarak üzülüyoruz yani.
Seni bekleyen burada, burada kurban olurum sana.
Sağ ol anneciğim.
Ben ne yaptın sen ne yapıyorsun?
Sağ ol.
Kurban olayım ben sana.
İyiyim, iyiyim, iyiyim. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Sen, sen ne yapıyorsun?
İyilik vallahi.
İyiyim.
İyilik iyisin yavrum.
İyiyim, iyiyim. Sağ ol.
Ay, kurban olayım sana.
Sen de. Pazara mı çıktın?
Allah'ım yardımcın olsun senin.
Sağ ol. Olacak, olacak.
Ha, İnşallah, inşallah.
Hep birlikte halledeceğiz inşallah.
Hep birlikte. Öbürünü çıkarayım.
Ekrem'i mi diyorsun?
Evet.
Çıkaracağız, çıkaracağız.
Selamımı söyle.
Şimdi birazdan haberi olur, sen merak etme.
Tamam. Hadi Elif Çalışkan'ın selamı vardı.
Elif Çalışkan. Neredensin teyze sen?
Ben Kayseri'de.
Kayseri'densin. Tamam.
Tamam.
Elif Çalışkan teyzemin selamı söyleyeceğim.
Ha, selamı vardı.
Çıkaracağız Ekrem'i. Onu çıkarınca sen de başa oturtacak mısın onu?
İnşallah çıkar. İnşallah. Zaten başta, başta sen de benim başımdasın.
elli beş lira, elli dört lira bizim arabalar mazot alıyor. Bizim, ben kendim sebze domates satıyorum. Bizim pazarda sattığımız domates on beş lira, on iki buçuk lira. Köylünün eline üç lira para geçiyor. üç lira. Bu çiftçi nasıl ekecek, nasıl dikecek, bu vatandaş neyi ne ile yiyecek? Bir kilo bamya iki yüz elli lira, bir kilo kiraz beş yüz lira. Genelleme konuşuyorum. Türkiye'de yüzde doksan halk evine bir kilo kiraz götürememiştir. Götürememiştir yani.
Doğru.
Mümkünatı yoktur yani.
Hatta bence yüzde doksan beş götüremiyor.
Ha, götürememiştir. Onu götürenler de belli adamlar.
Hatta biz alıp da tezgaha getiremiyoruz.
Şimdi süreç yanlış.
Ben daha şeftali alıp da yemedim. Kardeşim ne diyorsun sen? Şeftali, şeftali, kayısı alıp da yemedim.
Yok, aynı, aynı, aynı. İnan.